Hadi bunlarla oynayalım.
Yine mi bunlar?
Evet.
Olacaksın.
Tamam.
Hmm, brokoli nerede?
Tamam.
Brokoli.
Bu da buraya.
Aferin sana. Brokoliyi yerleştir. Hayır. Burası. Ee, buraya da turpu koy.
Uhu.
Turp. Sen turpu nereden biliyorsun?
Biliyorum ben.
<laughs>
Domates. Domates.
Domates buraya, evet doğru. Biber. O havuç burası. Aferin sana. Mantar. Biber, dolmalık biber. Şişko biber. Evet. Patlıcan. Aferin sana. Çık.
Hadi ben şimdi şimdi ben sana öğreteyim.
Tamam çık.
Bunu hepsini çıkalım.
Tamam.
Ben sana öğreteceğim, tamam mı?
Hı hı.
Evet. Al sen. Bak şimdi.
Efendim anne.
Acı biber nerede? Sor bakalım.
Acı biber.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Ben sana göstereyim. Burası.
Wow.
Gördün mü?
Gördüm.
Burası. Bunu da.
O neydi? Lahana. Evet doğruydu.
Buraya mı?
Şuraya.
Evet, ben sana göstereyim tabii ki. Ben şimdi biliyor muyum artık?
Sarımsak.
Evet, sana doğru bildin, doğru.
Bilemedim. Buymuş.
Evet, bunu buraya.
O ne? Balkabağı.
Şurada.
Salatalık var bir de.
Burada. Buraya tabii ki.
Hı hı. Mısır.
Öğrendim artık.
Öğrendim ya, sağ ol.
Bunu
Mısır.
buraya tabii ki.
Aferin.
Hadi şimdi sen sor.
Şimdi...
Şimdi, şimdi bundan buraya koyacağız.
Ha, tamam. Ver koyayım ben onu oraya.
Şimdi burada.
Şuraya da Hindistan cevizi. Oldu.
Evet, sana şimdi. Aa, şimdi ben yapacağım.
Meslekler. Kaldırmana gerek yok. Dur.
Şimdi ben yapacağım, tamam mı?
Tamam hadi.
Sen bana soracaksın.
Bu ne renk?
Mavi.
Mavi yuvarlak değil mi? Buraya yuvarlakları koyacağız demek ki. O ne renk?
Yeşil.
Yeşil yuvarlak. O zaman buraya.
Şu mor.
Ne?
Mor yuvarlak. Şöyle çevirelim mor kısmı. Bu?
Bu da mavi.
Bu da yeşil gibi işte. Yeşil yuvarlak değil mi?
Bu
O üçgen. Bak üç tane deliği var. Demek ki buraya koyacağız. Mavi üçgen. Buraya üçgenleri koyacağız. Bu dikdörtgen. Dikdörtgen buraya.
bu mor.
Hı hı, mor üçgenler buraya.
Bu da mavi.
Mavi üçgen. Üçgenler burayaydı değil mi? O dikdörtgen. Ne renk dikdörtgen anne?
Yeşil.
Yeşil ve turuncu değil mi?
Evet.
Eyvah yine kaçıyor bu. Gel buraya.